Ağam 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 öz ağam Öz ağam Öz ağam Fikrin sabit gez ağam. Ey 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 ey. Muhabbet muhabbet ölüncedir. Deme gözden uzağam, deme gözden uzağam leylim leylim. Di gel gözüm gel, ben sana gözüm demem tene düşer kör olur. Ben sana gülüm demem gülün ömrü kem olur. Billah, billah ben sana derviş demem post giyer evdal olur. Ben sana reyhan demem yaprak döker dal olur. Ben sana sultan demem tahttan düşer azl olur. Billah, billah ben sana begim derim, daim bekler bek olur leylim leylim.